Sırt ağrısı çeken birini tanıyor musunuz? Veya onu mutsuz eden diz problemleri veya başka herhangi bir fiziksel ağrı yaşayan birini? Çözümümüz Mastercare. otuz yılı aşkın tecrübemiz, dünya çapında milyonlarca mutlu kullanıcımız var. Ve dünya çapında yüz bini aşkın adet sattık. Öyleyse biz ne yapıyoruz ve bu nasıl çalışıyor? on beş derecelik baş aşağı eğimde ve üstü hareketli masamızda sırt, diz, boyun problemleri, omuzlar ve vücudun diğer birçok kısmını iyileştirip aynı zamanda dolaşım sorunlarını çözüyor. Bilimsel bir çalışma sonucunda iş yerinde günde iki kez Mastercare masasını kullanan üç beş çalışanın hastalık izin günleri azaldı ve sorunları giderildi. Bu da sekiz günlük süre içinde oldu. Evinizde, günlük kullanımda, kreşlerde, hastanelerde, yaşlı bakım evlerinde, kliniklerde ve spor salonlarında kullanabilirsiniz. İş yeri çalışanlarının tüm gün boyunca sağlıklı, zinde ve iyi olmalarını sağlar. Çalışanlar daha verimli ve daha mutlu olur. Bu yüzden lütfen tereddüt etmeyin, hiçbir şeyden çekinmeyin. Bizimle hemen iletişime geçin. Çözümümüz var. Mastercare İsveç Sırt Bakım Sistemi.